Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ben buyum.
Evet, bu kuzenim Dero. <laughs> Dero.
Evet.
Yok, dereotu.
<laughs> Şimdi spor aleti yok mu?
Bir dur, ben azıcık e, eşya alacağım arkadaşlar. Spor aleti ben sana spor salonuna götürürüm.
Götür beni.
Yani biz, yani ben özellikle şu ıhlamur çayını bir dur alırız onu.
Ay şu çok güzel.
Evde var aynısı. Ihlamur çayını çok sevdiğim için birazcık ıhlamur çayı. Bir tane ıhlamurlu çaydanlık. Ihlamurlu çaydanlık girer misin lütfen içine? Ihlamurlu çaydanlığı.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar o eve gittim. Ee, ben de şu ıhlamurlu çaydanlığı aldım. Şu ıhlamurlu çaydanlığa şu puf çok güzel gözüküyor ama alamadım. E, Dero ile bana e, puflu çaydanlık aldım. Puflu çaydanlık mı?
Gelmiyor musun Asya?
Geliyorum dur. Geliyorum. Arkadaşlar bu arada o kapıda bekliyordu. Alalım onu da. Dero'yu e, bu alana bırakmaya geldim. Bak burada millet oturabilir ama olsun yani burada istediğin kadar spor yapabilirsin, gördün mü?
Evet. Evet.
Burada istersen yoga videosu açabilirsin. Ben arada bir açıyorum.
Evet. Açayım şöyle.
Ha sen aç. Böyle yoga yapmayı izleyebilirsin. Burada yoga matı falan var. İster otur bir şey yap yani.
Tamam ben ben burada yapayım o zaman.
Tamam sen yap. Ben de eve gidip azıcık temizlik yapacağım.
Tamam.
Burada limonata da var. Arkadaşlar buradaki kola aldım. Evde çekirdek de vardı. Kola çekirdek yapıp içeceğiz. Çok güzel olur. Bunu buraya koyayım. Kedi evimize hoş geldin. Şöyle bunları açacağım arkadaşlar. Odamda telefon da alacağım. Azıcık da temizlik okey. Gerçekten temizliği yapmıştım. Geldim. Şurada ne almıştım ben? Ha doğru, bunları almıştım. Koyayım azıcık. Telefon bakayım. Azıcık dursun da izleyeyim azıcık. Aa, Derin arıyor. Evet.
Tamam kanka, görüşürüz.
Hadi gör koşuruz. Ay dolaptaki her şeyi yıkadım ben. Ne yapayım? Şu değil, şu değil. Bunlar giyilmez kız. Alışveriş merkezinde o mu giyilir? Yeni aldıklarımı deneyeyim hızlıca. Sen şurada dur. Ne, giy ne giyeyim ya? Bunlar da giyilmez. Ay Allah, hangisini giyeyim? Sana göndereyim. Çıkırt. Hangisini giyeyim? Ha, cevap yazdı. Sarı demiş. Sarıyı giyelim o zaman. O zaman.
Açmadın ki.
Giydim. Kahveyi boş ver. Evde dağıttım. Neyse boş ver. Bak buradan. Çok ucuz indirimdeler.
Hmm, aynen.
Sadece dört lira bak. on lira on lira. Ne dört lirası?
Şu e, tabletten alacağım kanka.
Tam seç beğen al kanka. Ben de bir şey alayım.
Şundan alacağım kanka.
Tamam al kanka. Kalemi de var. Kalemini istiyor mu?
Yok yok kanka, istemiyorum.
Tamam ben ne alayım? İçine bakayım şunun. Şunun kalemini alayım sadece.
Kanka gel ödeyelim.
Sonra dur kanka dur.
Acaba burada düzleştirici var mı?
Düzleştirici.
Saç düzleştiricisi.
Bilmem vardır belki. Bunu almıyorum.
Bir, bir bakalım.
Şunu alacağım. Ya da bunu almayayım. Direkt bunu alayım ben. Gerçi evde vardı bu, almayayım o zaman.
Kanka bu da oraya.
Ha, kimse yok mu kız burada? Ha, biz şu tableti alacağız. Sadece mi? Bakın bu tablet çok indirimde. Bunun e, hiçbir şey indirimde değil. Yani kendisi çok indirimde. Kendisi çok indirimde. E, bu kaç liraya geliyor? on. Bu kaç liraya geliyor? on. İkisi toplam kaç liraya ediyor? yirmi. Tamam, ikisini de alıyoruz. Ay ben niye geçtim buraya? İkisini de alıyoruz. Ver onu bana. İkisini de alıyoruz. He tamam alın. Tamam, post cihazı çalışıyor mu? He. Tamam çalışıyor. Ödesin. <laughs> Yapma lan. Geç buraya. Hadi bir şey beğen.
Tamam kanka, senin için bir şey alacağım. Şunu alacağım kanka.
Tamam dur, sepete koy. Sepete koy. Sen ödeyeceksin zaten.
Kanka sen niye kasaya geçiyorsun?
<laughs>
Sen kasiyer misin kanka?
Hoşuma gidiyor kasada durmak diyelim. Senin tablet sığmıyor bak.
Kasiyer nerede?
Ne biçim ka- kablet almış.
Kasiyer nerede?
Kablet mi? <laughs> Kablet mi? Tablet almış.
Kanka bir şeyi becerem.
Ya kasiyeri <laughs> kasiyeri boş ver, öde sen.
Kanka bir sussana ya. Kanka azıcık yavaş ol.
Tamam öde.
Ah, ödedik tamam.
Tamam ödedi, boş ver.
Hadi gidelim. Hadi gidelim kanka. Kanka, kanka.
Çıkartıyorum. Ha. Ha ha.
Bir daha seninle alışverişe falan gitmeyeceğim.
Gideceğiz gideceğiz. E, bir yere gitmek istiyor musun?
Hayır. Gitmiyorum. Hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Hayır bak özür dilerim ama.
Kanka sen beni markete bırak.
Alo.
Kanka.
He.
Sen beni niye yalnız bıraktın? Hani beraber gidecektik?
Sen dedin ya yalnız gitmek istiyorum diye.
Ya ben öyle bir şey demedim kanka.
Kanka bak biraz biraz kanka.
Kanka çabuk markete gidiyorsun, kapat. Kanka cüzdanımı alsana.
Alayım kanka.
<laughs>
Ağzıma sok kanka cüzdanı. <laughs> Kanka al şu makarnayı yürü. Ekmek falan alacak mısın?
Kanka bana makarna, ben makarna istemiyorum. Hadi eve gidelim.
Ne yiyeceksin evde? Evde ne yiyeceksin? Evde yemek yok.
Olsun bir şey olmaz kanka.
Pilav yapayım mı?
Aynen olur kanka. Sen al da sen ödersin.
Tamam pilav. Aa o yüzden verdi. Sarma saracağım evde.
Kanka ben bir şey almayacağım sen.
Sarma saracağız, sarma sar. Aa, onu da yedir kanka bana.
<laughs> Kanka al cüzdanımı.
Kanka sarma saracağız evde, tamam mı?
Kanka ben istemiyorum sana falan. İyi hazırım.
Peki sence atabilir miyim seni havuza?
Hayır.
Atamam mı?
Atmayacaksın kanka.
Tamam bak havuza attım seni.
Kanka bu top havuzu biliyorsun değil mi?
Kanka o da havuz ama. O da havuz ne?
Allah'ım ben sana nasıl da anlatayım ya?
Yine ben salak oldum. Çocuk oraya nasıl çıktınız? İnin aşağı.
Kanka buralar bu kedi için değil mi?
He.
Yoksa sen ben yokken kaydıraktan mı kayıyorsun?
Sen... Yok lan kediler için. Akşam oldu.
Ke- kediler kaydıraktan mı kayıyor?
Kayın kuzum. Bak.
Kediler merdiveninden mi çıkıyor?
Çıkın kuzum.
<laughs> Kızım da kuzum ya. Kanka sen sen. Kanka çıkar beni şuradan ya.
Çık o zaman.
Aha bak. <laughs> Kanka geberteceğim seni. Kanka.
Kanka dur kanka.
Kenek.
Ee, al şunu giy.
Sen.
Al şunu giy kanka.
Kanka bu.
Videomuz bu kadar da barıştık biz arkadaşlar. Ben